Başka bir plan var mı aklında? Çıkarken bavulların üzerine bir şey koymak falan gibi bir planlar yapmış mıydın?
Açıkçası hani soruyu dinlerken düşündüm ama kazanacağımız ödülün yanında küçük kalacağı için riske girmek istemiyorum. O yüzden dolaşmayacağım. Direkt en az yaklaştırabilirim. Belki zamanım kalırsa gider alırım. Ondan sonra hepsini beraber çıkarabilirim.
Peki. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bir önceki sorunun cevabı 21'di.
21 yaşından 19 ile 21 arasında kalmıştım.
Ama sen bu soruda 25 cevabını verdin. Ve 22, 23, 24 yaşındaki kişilerin milletvekili seçilemeyeceğinden yana görüş bildirdin.
Evet. Evet.
Bakalım 25 mi?
Lütfen.
Doğru cevap!
Yes! Hayatım! Hayatım burada laptop var.
Kapanmadan kazan.
Hayatım burada şey var. Ay.
Nerede?
Burada şurada.
Senin için.
Tamam sağ ol bir tanem. Canımsın. Hadi bir tanem. Tamam çıkar onları hadi. Hadi Amerika gelsin.
Hadi.
Hadi bir tanem.
Hadi Onur.
Hadi hayatım.
Onur. Dikkatli ol.
Hadi canım benim.
Dikkatli ol kardeşim. Çok zamanın var daha.
Hadi bir tanem. Hadi bir tanem. Canımsın.
Bavulları da alsak iyi olacak esasında.
Canımsın.
İhtiyacımız olacak. Gelirken dolu götüreceğiz.
Onur.
Canımsın.
Onur. Çıkardın bavulları.
Evet.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun?
Mutluyum. Ama özellikle soruyu doğru cevapladığı için eşime de çok teşekkür ediyorum.
Hadi alkışlarla gel yukarıya.
Çok teşekkürler.
Bir karar verelim.
Canım. Yelkenliği bıraktım. <laughs> Aklım orada kaldı.
Evet.
<laughs>
İçeride 31 saniyen vardı.
Ay.
Kalmış olan.
Doğru işte dediğim gibi oraya yarışma girince artık saniyeler, sayılar önemini yitiriyor.
Hepsi birbirine giriyor.
Evet, evet.
Bayağı terlemiş bakar mısınız?
Evet, çok efor sardı. Gerçekten <laughs> televizyondaki gibi değil.
Aynen.
İçeriden bir Android tablet çıkardın.
Evet.
Bir de Amerika turu. Toplam değeri 15.299 lira.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Pasaportlarımız hazırdı. <laughs> Pasaportlarımız,
Aynen öyle. Aynen öyle.
Pasaportları aldınız.
evet. Şimdi vize de sırada.
Aynen.
Sonuçta biletlerimiz hazır artık.
Aha.
Toplam ödül değeriniz de 18.306 liraya yükseldi.
Teşekkür ederim. LCD düşmüş halim mi?
O artık çok rahat çıktı hesaptan.
<laughs> Sağ olun.
Televizyon.
Sağ olun.
Şimdi durum şöyle. Yer değiştirme jokerini henüz kullanmadık.
Hı hı.
Soru değiştirme jokerini harcadık. 18.306 liralık ödülümüz dışarıda.
Hı hı.
Dizüstü bilgisayar, Android tablet ve asıl Amerika turu.
Evet.
Altıncı soru 60 saniye daha sizi ödül havuzuna sokabilir.
Evet.
Tamam mı? Devam mı?
Siz harika, sizlerle olmak harikaydı. Konuşamıyorum şu anda. Amerika'ya uçmuş gibiyim.
Yok yok, uzun uzun anlat. Koca bir Amerika seyahati kazandınız.
Aynen. Aynen öyle yani. Evlenmeden önce sözü vardı. Yüzüğü taktık. Gidemedik.
İşte sözünü tuttu.
Şimdi kazandı, hem de alın teriyle kazandı. Şimdi
Evet,
Vallahi alın
baktığımız zaman
bakar mısın alın terine?
Vallahi alın.
aynen. Aynen. Biz tamam diyelim. Buradakileri kırmayalım.
Tamam mı diyorsunuz? Onlar da çok sevindiler. 18.306 liralık ödülle sizleri uğurluyoruz.
Evet.
İyi yolculuklar, iyi seyahatler,
Çok sağ olun. Çok
Teşekkür ederim.
mutluluklar.
sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok
Uçarak,
Kendinize çok iyi bakın.
teşekkürler.
uçarak gidiyoruz biz.
Uçarak bak, uçarak gidiyor, uçarak.
Hoşça kalın. Aynen öyle. Hoşça kalın.
Onlara iyi yolculuklar. Kapanmadan Kazan kazandırmaya devam edecek. Kapanmadan Kazan'da yarışmak üzere iki kardeş geliyor. Serpil ve Murat. Serpil Türk İşaret Dili Tercümanı, Murat Temizlik Hizmetleri Yöneticisi. Serpil ve Murat geliyor Kapanmadan Kazan'da yarışmaya. Hoş geldin Serpil, hoş geldin Murat.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Türk İşaret Dili Tercümanısın.
Evet. Annem babam işitme engelli. O yüzden ana dilim benim.
Ve mahkemelerde yardımcı oluyorsun, bilirkişilik yapıyorsun.
Bilirkişilik yapıyor noterlerde, hastanelerde. Kardeşim de keza aynı.
Siz de yarışmaya katılmak kimin fikriydi?
Birlikteyiz.
Benim.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Tabii abladan gelince teklif <laughs> reddetmek olmazdı değil mi Murat?
O olmadı.
Bir de hanginiz aşağıda hanginiz yukarıda olacak?
Aynen öyle. Ben aşağıdayım.
Ha, seni koşturacak zaten.
Evet.
Peki. Seyircilerimizin arasında bir yakınınız varmış.
Annem var.
Kim var? Anneniz var.
Annemiz var, evet.
Evet.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Siz bana yardımcı olursunuz. Size taktikler verdi mi hazırlanmanızda?
Evet.
Ne diyor?
Tablet istiyorum.
Tablet istiyor. Tamam, siparişi aldık. Peki kendisi için bir şey istiyor, tablet.
Tablet.
Sizin neyi kazanmanızı istiyor onu da soralım.
Araba kazanmak istiyor. Kazansın istiyorum, çok sevinirim buna diyor.
Evet. Tekrar hoş geldiniz. İyi şanslar. Tüm işitme engelli arkadaşları seviyoruz. Yarışmamızın kurallarından size kısaca bahsedeyim. 10 tane sorum var. Biriniz burada soruları cevaplayacak. Oradan saniyeler kazanacak. Aşağıda kapılar açılacak. Saniye boyunca içeriden çıkarabildiğiniz her şey sizin olacak. Beşinci soru baraj sorusu. O soruyu doğru cevaplamanız çok önemli. Böylece o ana kadar çıkardığınız ödüllerin hepsini götürebilme şansını yakalıyorsunuz ve tamam diyebiliyorsunuz. Ama devam derseniz 6. soruyu görüp 60 saniye daha. Sonra gene soruyorum, tamam mı devam mı? Yine devam derseniz 7. soruyla 70 saniye daha ödül havuzuna girebiliyorsunuz. Bu şekilde 9. soruyu da doğru cevaplayıp 10. soruya gelirseniz ki o sorunun adı hepsi senin, onu beraber cevaplıyorsunuz. O da doğruysa burada gördüğünüz her şeyi alıyorsunuz.
Süper.
Sorularda sıkıştığınızda iki tane joker hakkınız var. Bir tanesi yer değiştirme jokeri, bir tanesi soru değiştirme jokeri. Soru değiştirme jokerinde şıklar aynı kalıyor. Yeni bir soru geliyor. O sorunun cevabı şıklardan her biri olabilir. Yer değiştirme jokerinde ise bir soru için yer değiştiriyorsunuz. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Var mı?
Yok.
Yok.
Saatleriniz var. Benim onları almam <laughs> gerekiyor. Sen aşağıda yarışacağına göre seni aşağı alıyoruz. Birbirinize bir şans dileyin. Ve
Teşekkür ederim.
Ben de seni.
kapanmadan kazan başlıyor. İyi şanslar.
Çok heyecanlıyım. <laughs>
Hiç heyecanlanmana gerek yok. İşin bu kısmı değil acele etmemiz gereken yer. Burada son derece sakin, cevaplarından emin olduğun zaman cevap verebilirsin. İlk soru gelsin mi hemen?
Gelsin.
İlk soruyu görüyoruz. Hangisini günlük hayatımızda kullanmayız? Kol saati, cep saati, eşref saati, su saati.
Kol saatini kullanıyoruz.
Biraz önce sizinkilere el koydum.
Aynen.
Artık kullanamıyorsunuz.
Evet. Su saatini yani cep saati çok nadir artık ama tabii ki eşref saat.
Nedir eşref saati?
İnsanların bir iyi bir de kötü olduğu zamanlar.
Aha.
Yani bir de eşek saati de var, eşref saati de var diyor.
Öyle mi?
İyi olduğu zamanlar sanıyorum.
Eşref saati cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Peki. Murat, eğer cevap doğruysa içeride 10 saniye vaktin olacak.
Buradayım.
İlk planınız nedir?
İlk planım laptop almak.
Güzel plan. Kolay gelsin. Dikkatli ol.
Teşekkür ederim.
Sen bize eşref saati cevabını verdin.
Evet.
Bakalım eşref saati doğru cevap. Doğru cevap kapanmadan kazan Murat.
Koş! Koş Murat koş! Çık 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 çık!
Harika, uçarak çıktı. Murat bravo, uçarak çıktı.
Süpersin.
Ve dizüstü bilgisayarda aldı. Murat bravo, harikuladeydin. Nasıldı sence?
Bence rüya gibiydi. Ben elim ayağım titredi.
Değil mi?
O ya o kadarı yakalayamadım ama uçtu yani.
Çıkışı gördün mü? Çıkışını. Zor durdurduk orada.
Aynen.
Tebrikler Murat.
<laughs> Süpersin. Seviyorum seni.
İçeriden dizüstü bilgisayar çıkardı. Değeri 2499 lira.
<laughs>
En harika başlangıç.
Bence de süper. Süpersin hayatım. Teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum seni.
İkinci soruyu görelim mi?
Lütfen.
Hadi bakalım ikinci soruyu görelim. Hangisinin çeşitlerinden biri kelebek adını taşımaz? Yüzme stili, gözlük, araba camı, ruj. Şıkların üzerinden git ve sesli düşün ki ben de duyayım.
Evet. Gözlük, evet kelebek gözlük var.
Nasıl bir gözlüktür kelebek gözlük?
Yani şöyle üçgen, yani şu, nasıl söyleyeyim, şöyle şöyle duruyor.
Aha.
Tam kelebek gibi yani göze oturduğunda.
Ha, kelebek gibi. Peki.
Yüzme stili evet. Araba camı, yani ruj olmalı ama.
O zaman araba camıyla ruj arasında kaldı şu anda.
Evet, araba camıyla ruj arasında kaldım. Araba, kelebek, evet arabada da ruj.
Ruj cevabını kabul edelim mi?
Evet, lütfen.
Arabada birden araba evet kelebek dedin. Arabada ne kelebek var?
Kelebek camlar.
Ha. Doğru diyorsun, kelebek varmış arabada. O zaman rahatlayabilirsin artık.
Ay bir an <laughs> bir an aklım gitti.
Murat, eğer cevap doğruysa 20 saniye vaktin olacak.
Buradayım.
Hangi oyunu başlatacaksın?
Gölge oyunu.
Yani araba için yarışacaksın.
Evet.
Ekranda gördüğünüz kahramanı kol hareketlerinizle yukarı doğru seri bir şekilde çıkartmalısınız. Karşınıza çıkan camı hem el hem de ayak hareketlerinizle kırmaksa yapmanız gereken diğer görev. Sol üst köşede görünen araba tamamen sarıya döndüğünde oyunu tamamlamış olacaksınız. Artık arabayı kapıdan dışarıya çıkartabilirsiniz. Peki sen bize ruj cevabını vermiştin. Bakalım ruj doğru cevap. Doğru cevap kapanmadan kazan 20 saniyen var.
Murat koş arabaya, koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Biraz daha, biraz daha. Televizyonda al televizyonu. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Seviyorum seni.
Ben de seni.
Harikulade. Harikulade. Murat, olağanüstüydü 20 saniyelik turda.
Efendim.
Araba oyununu başlattın, yükseldin, bir de gidip güzel ödüller aldın. Hem de bunların hepsini 14 saniyede tamamladın. 6 saniyen daha da vardı yani, bravo.
Harikasın ya, süpersin.
İkinci turda da. Süperdin Murat, ne diyeceksin?
Abi bir şey diyemeyeceğim. Heyecanımı yenemedim. Ama elimden geleni yapıyorum.
Yapıyorsun yapıyorsun. Hiç sıkma canını.
Hedefim araba. Bakalım.
İnşallah.
İnşallah, inşallah vereceğiz arabayı size.
İnşallah. İnşallah.
İçeriden blender seti, akıllı telefon, plazma TV çıkardı. Toplam değeri 1640 lira.
Süpersin. Süper.
Toplam ödül değeriniz 4139 liraya çıktı. İkinci tur sonunda daha 30 saniyede.
Süper. Evet. Harikasın hayatım.
Öpüyorum seni.
İkinci turdasın ve harikasın.
Süper, sen de çok iyi gidiyorsun. Daha hiç joker gerekmedi.
Devam.
Üçüncü soruya geldik.
İnşallah.
Bu ilk iki sorunun toplamı kadar zaman kazanacağız şimdi.
Ay inşallah.
Hazırsan, hazırız, üçüncü soru gelsin.
Hazırım.
Deyişe göre hangi hayvanın gözüne ışık tutarsak donup kalır? Köpek, boğa, tavşan, kirpi.
Boğa değil. Değildir.
Değil midir boğa?
Boğa değildir. Yani boğa değildir.
Bana da çok akla yatkın gelmiyor. Üzerine doğru kızgın bir şeyde koşan bir boğaya küçük kalem fenerle gözlerine ışık tutarak kaçmayıp da bunu denemek çok akıl kârı değil gibi geliyor.
Aynen öyle. <laughs> Düşünsenize. <laughs> Bence de. Köpek değildir. Köpeklerim vardı benim. İyi tanıyorum.
Ama denedin mi ışıkla hiç onları dondurmayı?
Ya denemedim ama yani hani ışığı mesela bizim evde zilimiz yok.
Aha.
Belli yerlerde ışıklar var. Yani en azından fark ederdim ürktüğünü ya da onu fark ederdim.
Aa tabii.
Kirpiyi tanımıyorum.
Yani kirpi olmadığını düşünüyorum. Ama kirpi de tanımıyorum. Tavşan olabilir büyük olasılıkla. Tavşan demek istiyorum ben.
Tavşan cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Peki. Murat, eğer cevap doğruysa bu sefer 30 saniye vaktin olacak.
Buradayım.
Ne yapacaksın? Aklındaki nedir?
Araba yarışına devam edip tableti bulmaya çalışacağım.
Kolay gelsin, başarılar.
Abla desteğini bekliyorum tablet için.
Tamam.
Destek istiyor bak.
<laughs> Tamam.
Sen bize tavşan cevabını verdin. Ama bakalım tavşan doğru cevap mı? Doğru cevap. Kapanmadan kazan, 30 saniyen var.
Koş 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 sağ tarafa.